İçişleri Bakanlığı taksici vatandaş kavgalarını önlemek için seksen bir ile on iki maddelik uyarı gönderdi. Buna göre taksiciler kısa uzun mesafe, trafik yoğunluğu ve iklim şartı gözetmeksizin yolcunun seyahat talebini karşılamak zorunda. on iki kural hakkında konuşan taksiciler kısa mesafeyi sorun etmediklerini söylerken Konya'da mesafe sorununun olmadığını belirttiler.
Ya şimdi biz de kısa mesafe götürmeyeceğiz diye bir şey yok. Biz götürüyoruz zaten. Bizim zaten e, durağın dışında telefonla çağırıyorlar. Biz oradan kısa gittikleri için bir problem yaşıyoruz. İndiminde on üç lira olduğu için bizim için kısa mesafe bir problem olmuyor. Yani o diğer illerle alakalı. Konya'da öyle bir problem yok.
Hayır, bizim bir Konya'da ben yaptığını ben zannetmiyorum yani kısa mesafede götürülmeyeceğini. Bizim kendi şahsım olarak, durak olarak bizde böyle bir şey yok. Ama diğer duraklarda var yok onu ben bilmem.
Abi suçlamalar tamam öyle haklı bence. Kısa mesafe veya uzun mesafe alınması gerekiyor. Hani müşteri müşteridir. Bunlar yanlış şeyler. Ee, tek sıkıntımız o değil yani bizim. Bir de trafik yoğunluğu oluyor. Sürekli trafik yoğunluğu. Ee, hani kısa mesafede alınması lazım. Aslında e, çok sürüm olsa kısa mesafe açar açmaz açlı parası alıyoruz. dört buçuk yürümeden dört buçuk alıyoruz. Alınması lazım bence.
Vatandaş haklı ancak taksiciler de kısa mesafe yolculuklarının kendilerine kazanç sağlamadığından yakınıyor. Bir an önce yetkililerden zam yapılması isteniyor.
Vatandaş da haklı. Arkadaşın dediği gibi yakıtlar aldı başını gitti. Bizim on üç liralık yere yakacağımız on üç lira yakacak, kurtarmayacak. Yani bu şimdi iki ucu pis bir değnek. Ne tarafa tükürsen olmuyor. O yüzden şimdi ne diyeceğimizi bilmiyoruz. Ben şunu empati yapması lazım vatandaşın. Taksicinin yerine bir de kendilerini koymaları lazım.
Yerinde bir durumdur. Çünkü neden? Bizim yaptığımız iş, bulunduğumuz sektör hizmet sektörüdür. İnsanlara hizmet için buradayız. Yakın yere gidecektir ama çok acil bir durum vardır. E bunu kimden yardım isteyecek? Taksiciden isteyecek. Verecek parasını, kısa da olsa gidecek. Taksiciler için mecbur gidilmesi gereken bir durum. Aldığımız paranın yarısını biz yakıta veriyoruz. Bu da bizi üzüyor. Herkes kendine göre haklı. Bunu yukarıda belediye başkanları olsun, işte devlet erkanı olsun, bunlara bir çözüm bulması lazım.
Buradan oraya gidiyorlar. Oradan bindiğim zaman, müşteri bindiği zaman.